Seçimler gelir geçer. Bu seçimi Erol kazanır, ötekini başka biri kazanır. Kime nasip ettiyse. Bunları kaderin sahibi yazmıştır. Bellidir. Yani biz siyaset yapıyoruz. Ben başka bir şeyin peşindeyim arkadaşlar. Bunun bilincine varalım. Bu olay çok büyük. Türkiye'de bir tane seçim. Herkesin gözü burada. Bak yemin ediyorum şurada Allah korusun biz kazanacağız da. Sizden istirhamım şu. Bir an düşünelim. Allah muhafaza etsin. Biz kaybettik. Ya bu bunlar ne diyecekler biliyor musun? Reise. Senin partin bitti, batıyor, işte güneyde kazanamadı, bilmem ne. Ya arkadaşlar neden başka dünya lideri bir insanı gelmiş kim muhalifler diyor ya, en büyük liderini. Geçen gün Ertuğrul Özkök ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Atatürk'ten sonraki en büyük liderdir diyor Recep Tayyip Erdoğan. Bu Ertuğrul Özkök Tayyip Erdoğan'ın inancına dost olmayan bir arkadaştır. Bilenler bilir. Ama bugün bunu söylüyor. Evet, Atatürk'teki en büyük diyor o. Bana göre yaşayan en büyük liderdir. Bizim milletimizin hizmetkarıdır. Müslümanların hizmetkarıdır. Peki biz şurada güneyde Allah aşkına üç yıllık belediye başkanlığı için Cumhurbaşkanımızı nasıl mahcup ederiz ya? Ya, ya Sayın Muhtar, bu kadar muhtarlık yaptım. Belediye başkanlığından bir şeyim yoktu yani. Tamam. Ya bu Erol abi oluversin. Ya niye mahcup edelim ya Sayın Cumhurbaşkanımızı ya? Yani Büyük Birlik Partisi'nden aday olan abimize söylüyorum, muhtara söylüyorum. Lütfen benim selam ve hürmetlerimle, saygılarımla iletin ya. Bu işi çok fazla asılmasınlar ya. Saadet Partisi'ne oy vermeyi düşünen kardeşlerime söylüyorum. Arkadaşlar konu güney seçimi değil ya. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Tamam, biz güneyde üç yıllık başkan seçeceğiz. Ama olay daha büyük, daha farklı bir şey. Burada sizin verdiğiniz oylar her şeyi etkileyecek arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Biz siyaseti niçin yapıyoruz? Bu memlekete hizmet edelim diye yapıyoruz. E zaten bunlar yapılıyor. Yol, su, elektrik, kanalizasyon her neyse hepsi yapılıyor. Zaten yapılıyor. Eksik varsa onlar da yaparız. Gene biz yapacağız. Yani şimdi Büyük, Büyük Birlik Partisi'nden belediye başkanı olunca ne yapacak? Ne yapacaksın? Gene biz yapacağız ya. E peki sevgili kardeşlerim, yani Allah aşkına Recep Tayyip Erdoğan'ı mahcup ederse, benim milletvekillerim boynunu bükerse, Murat Karun gelmiş, öteki gelmiş, bakanlar boynunu bükerse, e sen nasıl gidip de ne isteyeceksin abi?
Şu başkanımız haftada iki gün, üç gün burada il başkanı. Başka işi yok mu? Şahsi işi var, parti işi var. E, ilçe başkanımız hep burada. Allah razı olsun. Efendim belediye başkanlarımız buradalar arkadaşlar. E şimdi bu arkadaşlardan bir şeyler isteyeceksin. Nasıl isteyeceksin beni mahcup ettikten sonra? Nasıl gidecek Erdal Başkan'a? Ya bir şey gönder demeye. Doğru mu? Yani şimdi akıllı olmak lazım. Yani kimseye bir şey demiyoruz. Hiç kimse bize oy vermek mecburiyetinde değil. Ama bize oy verirlerse hizmet etmek mecburiyetindeyiz. Biz oyu kendimiz için istemiyoruz ki. Tamam Erol Bey'e oy istiyoruz. Erol Bey bizim başkan adayımız. Ama konu Erol Bey'i çok aşıyor. Konu beni zaten aşıyor. Konu Sinanpaşa İlçe Başkanı'nı aşıyor. Konu Afyonkarahisar İl Başkanı'nı aşıyor. Arkadaşlar konu Türkiye ölçeğinde çok önemli. Lütfen bizi ite köpeğe yem etmeyin. Peki tamam iyi söyledin Ali Bey, bunu nasıl yapacağız ya? Akrabaları var, eşi var, dostu var. İşte burada genç kardeşlerimize çok büyük görev düşüyor. Büyüklerimize çok büyük görev düşüyor. Ne yapacağız? Biz insanlara olan bütün husumetlerimizi bir tarafa bırakacağız. Eşiyle, dostlar, akrabayla sizler için söylüyorum. Bir şekilde gideceksiniz, nazlanacaksınız, niyazlanacaksınız, yalvaracaksınız, yakaracaksınız. Benim de selamımı götürün. Bakanın, kimin, Veysel Bey'in, milletvekillerimiz hepimizin. Deyin ki ya bakın bu seçim böyle değil. Gidin bu arkadaşlarımızı ikna edin. Şöyle pazar günü yüzde doksandan falan bir rekor kırıverelim. Çok mu istedim ya yüzde doksan? Başkanım. Erol Başkanım alır mıyız yüzde doksan?
O yakışıyor, o yakışıyor.
E inşallah değil. Bura, ya bakın kasabalar da bellidir. Şu anda bellidir. Buranın üç tane e, orta halli benim yaşımdaki adam otursa, tek tek çıkarsa ya üç yaşar ya beş yaşar. Doğru mu? E sen biliyor musun kaç olduğunu? Bana söyle ya, ben doksan istiyorum.
Vekilim sen bilmişsin zaten.
Bildin mi? Ben istiyorum, ben bilmiyorum. Ben önce Allah'tan istiyorum. Çünkü kalpleri evirip çeviren Allah'tır. Neyin tesirli olacağını bilmeyiz biz. Belki burada farklı düşünen bir kardeş, şu benim samimi dileğimi. Ben güneye şuradan geçerken bir el sallarım. Bir de olursa Sayın Başkan'ın bir çayını içerim. Onun dışında başka ne geleceğim yani? Yani pek olmaz yani bir şey olmadıktan sonra. Ama ben burayla ilgili bir şey istiyorum. Ve bağlantımı da kuruyorum. Ara seçim olduğu için Güney'le birlikte bu seçimin Türkiye ve dünya bağlantısı var diyorum. Bunu nasıl yapacağımızı da söylüyorum. Bütün kırgınlıkları bir yere atacağız. Tek tek her seçmenle ilgileneceğiz. Nazlanacağız, niyazlanacağız, işi varsa göreceğiz. Paraya ihtiyacı varsa para da verin. Yani verin kardeşim ya, borç verin. Hibe verin. Bir şekilde insanların gönlünü alın ya. Size düşüyor bu iş. Bana düşmüyor yani.
Bakan da bize hibe verdi gitti.
Yani bak Ali Başkanım seni görmeliydim. Merhaba merhaba. Çobanlar Belediye Başkanımız.
Bakın arkadaşlar, işte AK Parti.